Yoluna taş koydum ellerin olma diye. Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye.
Aşka dertler katmer katmer, dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yol ver son ver miydi oflara.
Bir kere de anla bu derdimi yok ama düşün o olanları gelir aklına. Unutamam ayrılık eskisi gibi zor. Düşleme bırak hadi aklımı yoruyor. Yeni şarkı bekleyin.
Yeterince dinledim, o yüzden direkt söyleyeceğim. Hapşıracaktım.
Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne, seni vicdanın affetsin.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.
Make me happy.
Woo! Çok mutlu olduk.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam, sakla.
Buldun mu yerime kimseyi buldun mu? Başını omzuna koydun mu? Söyle bileyim ya.
Kekliğimi vurdular, kanadını kırdılar. Daha ben ne idim ki? Annemden ayırdılar. Gel gel yanıma keklik, sarıl bu.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.
Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle.
Buradan evlenmek üzere olan eski kız arkadaşıma gönderiyorum bu şarkıyı. Yaşlanmışsın görmeyeli, şişmanlamışsın, evlendin mi kaç kere?
Seni öyle severim ki gözlerine inanamazsın. Bir anda kalbinin sesi.
Bir gün gelir için sızlar beni anlarsın. Belki beş yıl sonra adımı anarsın. O gün bizim için.
Dünyanın bütün sabahları Çekip gitti senle beraber aklımın
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Şehirleri dolaştım, bulamadım. Aşkım neredesin, nerede? Ferdi Ocakçı'yı rahmetle anıyoruz.
Kalbim senin olmaz ki yerin, mekanın cehennem olsa gelirim dönmem geri. Gel kırma beni, oldum
Gün gibi doğdu yarim, zifiri karanlığa. Tam ümidi kesmişken yetişti imdadıma.
Hasret içimi parçalarcasına, kanatırcasına vur. Hatıralarımı, tüm umutlarımı, arayan yanımı bul. Ölsem de sana.